Niyetim şehit olmak. Bir bedevi Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme gelerek iman etti ve seninle hicret edeyim mi diye sordu. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem onu ashabından birine teslim edip meşgul olmasını istedi. Daha sonra yapılan bir gazvede Allah Resulü bir miktar ganimet elde etmişti. Bunu taksim etti ve Bedevi'ye de bir pay ayırdı. Bedevi bu nedir diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu payı sana ayırdım dedi. Adam ben bunun için size tabi olmuş değilim. Ben eli ile boğazını göstererek şuraya bir ok atılıp ölmek ve cennete gitmek için sana tabi oldum dedi. Allah Resulü de sen Allah'a sadık oldun mu o da sana sadık olur, dilediğini verir dedi. Askerler bir müddet sonra savaşmak için kalktılar. Az sonra da adamcağızı sırtlayıp Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme getirdiler. Tam gösterdiği yere bir ok isabet etmiş ve şehit olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu o adam mı diye sordu. Evet odur dediler. Öyleyse o Allah'a doğru söyleyip sadakat gösterdi. Allah da ona sadakat gösterdi dedi. O sahabi alemlerin efendisinin cübbesiyle kefenlendi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cenazeyi öne çıkarıp namazını kıldı. Okuduğu duadan işitilenler arasında şu da vardı. Ey Allah'ım, bu senin bir kulundur. Senin yolunda hicret etmek üzere memleketinden ayrıldı, şehit olarak öldürüldü. Ben buna şahitlik ediyorum.